Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Oğlum, kızım, ey Müslüman, akimis salah, namazı ikame et, namazı ayağa kaldır, namazını kıl. Namaz senin hayatında dik dursun. Namaz senin hayatını dikleştirsin. Yani hayatında yürürlükte olan bir kulluk olsun. Ya da bütün bir hayatı kul olmak adına yaşa. Ve kulluğun en büyük sembolü namaz. Benim bütün hayatım, bütün zamanlarım. Çünkü 5 vakit Allah'a kulluk yapıyorum. Yani bütün vakitler. Sonra bütün mekanlarda namaz kılıyorum. Yeryüzü bana mescit kılındı. Ve bütün bedenimle alnım, burnum, ellerim, dizlerim, ayaklarım Allah'a secde ediyor. Ya kıyam, ya rükû, ya secde, ya oturma halimle Allah'ın istediği hayatı yaşıyorum. Temizliğim, taharetim, kıblem, yönüm, yönetim, kalbim, niyetim ama tesbihatım hep Allahu Teala'nın istediği şekilde. Dolayısıyla namaz aslında bütün hayatın bir sembolü ve bütün hayatın Allah'a aidiyetinin adıdır. Namazı olmayan bir hayat, kulluğu olmayan bir hayat demektir. Şükrü olmayan bir hayat demektir ve şükür imanla başladıysa namazda şekillenecek, ortaya konulacaktır. Namazı kendi kemalim için, kendi yücelişim için Allah'a kulluğumun ifadesi olarak kılacağım. Bunu kendim kıldığım gibi evimde de kılacağım, ailemle de kılacağım, toplumda da kılacağım, insanlarla birlikte kılacağım. Çünkü bu akim kelimesinde Müslümanlarla birlikte bir cemaat anlamında da kılmak sanki içine konulmuştur. Oğlum namazını kıl, namaza devam. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinde biz bunu şöyle öğrenmiştik. Çocuk 7 yaşına kadar zaten anne babasının yanında, seccadenin kenarında onlara bakarak namazlı bir hayatın içinde büyüyecek. 7 yaşına girildiğinde ona söylenecek, öğrendiği namazın eksiklikleri varsa onlar hatırlatılacak. Şunları da şöyle yap denilecek, abdesti düzeltilecek, üstü başı ama durması, kıyamı, kıraatı, rükûsu, secdesi ona belletilecek. 7 yaşından itibaren namaz ona söylenecek, hatırlatılacak, güzellikle söylenecek ve sonra 10 yaşında inat ederse de hatta hafif cezalandırılacak. Ama namazsız bir hayat olmasın için baba uğraşacak, ana uğraşacak. Çünkü kendisi için de uğraşacak. Kendi kalkmaya çalışacak sabahına ama yatmadan önce yatsısına ve öğlen ve ikindisine ve akşamına ve bütün hayatını almasına, vermesine, satmasına, oturup kalkmasına dikkat ettiği gibi çocuğunun da tek derdi bu olacak. Yani evladımızın parası, pulu, giyimi, kuşamı, düğünü, derneği bizim dertlerimiz arasında olabilir ama önceliğimiz iman, Sonrasında namaz ve biz bunu söyleyeceğiz. Oğlum namaz kıl, yavrum namaz kıl diyeceğiz. Dille söylemeyecek ama hatırlatacak sürekli, öpüp koklayıp hadi yavrum diyeceğiz. Yahu kazık kadar adam oldu hala kılmıyor diyorsanız o zaman yani bu daha çocuktur, ergenlik çağına yeni girmiştir, namazı bilmiyordur, öğretmemişizdir, anlatmamışızdır. Bir daha çabalayacağız. Yeniden güzellikle oğlum, kızım, yavrum, gelinim, damadım deyip insanlarla ilgilenecek kardeşimiz, bacımız, babamız, anamız olabilir. Bunları da namaza davet edeceğiz. Kendi namazım olacak ve namaz bizim hayatımızın sembolü olacak. Namaza ayarlı bir dünya oluşturmaya çalışacağız. İçinde yaşadığımız toplumda namaz buharlaşmış durumda. Namaz hayatın hiçbir bölümüne karışmıyor. Yani siyasetine, sosyal hayatına, ekonomik dünyasına namaz bulaşmıyor. Namazın müdahil olduğu, namazın karıştığı bir hayatı önce kendimden başlatarak çoğaltmam gerekiyor öyleyse.